Arkadaşlar selam. Ee, bir tane daha mini bir kargomda ne var e, videosuna hoş geldiniz. Ee, tabii ki bu tamamen bir kargomda ne var videosu olmayabilir. Belki başka bir şeyler de eklemiş olabilirim bu videoya. Ee, bugün aldığım bir ayakkabı var. Şöyle. Bunu bir göstermek istiyorum öncelikle. Bu hiç aklımda yoktu. Ben bugün e, yüksek lisans kaydı için okula gittim. Sonra da babamla bir alışveriş merkezine gittik. O aslında aldığı bir internet alışverişini teslim alacaktı Decathlon'dan ama sonra böyle bir e, benim bir ayakkabı arayışım olduğu için şimdilik şöyle bir şey satın aldım. Şöyle bir ayakkabı. E, bu ne kadardı? Yanlış hatırlamıyorsam beş yüz doksan dokuz T L'ydi. Şöyle kendime bir ayakkabı hediye ettim. Şöyle hemen göstereyim. Bu benim, e, yeni yüksek lisans, e, ayakkabısı hediyemdir kendime. Bunu şimdi hemen kaldırıyorum ve asıl kargomda ne vara geri dönüş yapıyoruz. Hemen bunu alta atalım. Evet, şimdi bir büyük bir Trendyol alışverişi yaptım. Çünkü, e, hem aşağıda bahçede baktığım kediler için alınacak şeyler vardı. Hem Fundoş için hem biliyorsunuz ben sokak hayvanlarına bakıyorum ve onlar için de bu ay, e, her ay olduğu <laughs> gibi daha doğrusu, e, yine mama aldım. Mama sipariş ettim. O mamaları gösteremiyorum. İki tane on beş kiloluk mamamız var. Köpek maması ve kedi maması. E, onları, e, balkondalar, yani taşıyıp da buraya, e, salona getiremedim. Üzgünüm. Ama her ay o zaten benim için fix, yani onu bir şey gibi düşünmeyelim. O sadece hani, e, şöyle düşünüyorum. Benim evde bir sürü var biliyorsunuz hayvanım ve neden sokaktakiler de aç kalsın veya bir şeylerin tadını bilmesin. O yüzden mesela ne zaman kedilerime veya köpeğime falan bir şey alırsam dışarıdakiler için de mutlaka hani bir ödül maması mı onlar da tadına baksın yaparım. Bu her zaman için benim için böyledir. Şimdi bir tane, e, şöyle bir küçük bir kutumuz var. Onu bir açalım. E, tahmin ediyorum kaplumbağaların mamalarından bir tanesi. Ama bir bakalım neymiş. Yani küçücük bir şey için şu paket ne arkadaşlar? <laughs> Şu kadarcık bir şey yani. Ee, evet bu... Aa. Oh, oh, oh. Ben bunu <laughs> marul ve biber için aldım ama burada sadece... Ya internette bu şeydi. Ee, iki kaplumbağa türü için de geçerliydi. Burada neden sadece su kaplumbağası için? Ama üzdü. Üzdü beni. Neyse ya, onların da...
Ya ama e, şöyle, ben biliyorsunuz kendi kaplumbağalarıma da et ve türevlerini veriyorum, kara kaplumbağalarına. Çünkü zaten onlar da doğada e, solucan, böcek möcek yiyorlar, yani et alıyorlar sonuçta, protein alıyorlar. Bunu da her zaman için değil. E, bir tane daha aldım, durun onu da bulayım. Yani bunu her zaman kullanmak için değil ama şunu, bu benim zaten fix mamaları, en sevdikleri mama. E bunu da ya Allah'ım, yani ne gerek var arkadaşlar bunu bu kadar bağlamaya ya. Gerçekten benim bu kadar gücüm yok ki. Ah, tamam. E bu, bu benim hep kullandığım mama. Sadece bu sefer büyüğünü bulamadım. Bu Sera Rafi Vital diye bir şey. Ee, içinde ne var bunun? Kara hindiba çiçeği var ya. Kara hindiba çiçeği de dediğim şu yol kenarındaki her yerde olan sarı çiçekler var ya, bayılarak yiyorlar arkadaşlar. O yüzden ben bunu hep kullanıyorum zaten. Ee, bunu şeye de verebiliyorsunuz. Kertenkele, bu kalemun türleri de yiyor bu mamayı. Ee, ben bunu kullanıyorum normalde. Hatta ben bunun büyüğünü alıyordum. Şöyle bir kutuydu. Bu sefer bulamadım internette büyüğünü. Küçüğü vardı ve zaten fiyatlar aşırı artmış. Yani hiç hatırlamıyorum kaça almıştım. Yani şu alışverişin toplamı, tabii ki kedi ve köpek maması da var. Sanıyorum bin dokuz yüz mü ne, öyle bir şey tuttu. Yani kaplumbağalar için yanlış hatırlamıyorsam, yanlış hatırlıyor olabilirim, çok özür dilerim ama sanki bu iki tanesine toplamda üç yüz lira tarzı bir şey verdim. Ve bunlar şöyle, aslında bir tane kaplumbağanız varsa çok rahat idare eder sizi bir tanesi, ne bileyim işte bir, e, üç ay kadar idare eder. Ama benim iki kaplumbağam var, ikisi de obez, aşırı yiyorlar. <laughs> Yani küçük kaplumbağam normalde, e, mesela bunların arkasında şu kadar verin, bu kadar verin diyor. Diyelim ki küçük kaplumbağanın iki tane yemesi lazım ya, yok benimki yedi sekiz tane yiyor. Yemeyince birbirlerini ısırmaya çalışıyorlar, o yüzden vermek zorunda kalıyorum. E, dolayısıyla bu ikisini kullanacağım. E, bu biraz daha şey, e, protein, e, ortasında protein loops, e, şey falan var içinde, yanlış anlamadıysam. Evet, balık unu, e, buğday unu, yumurta tozu, bilmem ne, balık yağı. Ha, çok güzel. Çok güzel. Bunu da protein olarak kullanabilirim onlara. Zaten dediğim gibi ben onlara mesela köfte veriyorum, haşlanmış tavuk veriyorum, balık veriyorum. Ee, az az onlardan da veriyorum her hafta. İşte yumurta veriyorum. Yumurtanın beyazını özellikle veriyorum. Ee, kaplumbağa mamalarımız bu şekilde. Bunları hemen atalım yanlara. Çok güzel, her yeri dağıttık yine. Şimdi bu, bu fındık için fikstir arkadaşlar. Ben fındık on senedir benle. Oburcum susacak. Obur diyor ki bana bir şey almadın. Haklı. Ama ben sana çok aldım. Çok fazla maman var evde. Bitir onları, ondan sonra alacağım sana da.
Açabileceğim bence. Arkadaşlar bunları gerçekten bu kadar bağlamaya gerek var mı? Var mı? Bu şey, e, bu dana derisi kemikler, burgu kemikler var içinde. Fındık için alıyorum ve fındık on senedir benimle ve gerçekten her gün bundan bir tane veriyorum ona. E, bu köpekler için ne işe yarıyor? Bu, e, biliyorsunuz on, bazı köpekler sadece diş fırçalatıyor. Çoğu fırçalatmadığı için bu da diş temizliği, o tartar oluşumunu falan engelleyen bir şey. Severek de yiyorlar. Yani köpekler için de bu abur cubur tarzı bir şey. Evet, çok verilmemesi gereken bir şey ama bir yandan da dişlerini temizlediği için o sebeple ben günde bir tane kullanıyorum Fundoş'uma. Ha, ben bu arada bunu sokak hayvanlarına da veriyorum. Yani evde şu anda iki paket var. Bu ek olarak geldi. Öyle düşünün. Çünkü yani her köpeğin diş, e, temizliği önemli. Tabii ki o kuru mamalar özellikle zaten o tartar oluşumunu önlemek için öneriliyor. Kuru mama çiğnesin, o diş yapısını da korusun diye ama artı olarak ben bunu kullanıyorum. Bir veterinere danışmadan tamamen kendim araştırarak, biliyorsunuz ben fındığı sahiplendikten sonra ben, e, tamamen hani şey gibi bir adeta bir ebeveyn gibi nasıl bakılır, şu şu olursa ne yapılır bilmem ne. Ben şu an bir sürü konuya hakimim. Hani bir ameliyat yapamam ama, e, zaten izliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Bütün hani baktığım bütün sokak hayvanlarının, e, yapabileceğim bütün tedavilerini, çoğu hastalığı böyle görünce anlayabiliyorum bile artık o kadar şeyim yani on yıl Fındoş'a baktım ve, e, yaklaşık yedi yıldır da evet sokak hayvanlarıyla da ilgileniyorum. Da hakimim. Her konuya hakimim. O yüzden aklınıza bir şey takılırsa bana yazabilirsiniz. Herhangi bir hayvan aldığımda, mesela kaplumbağayı aldığımda hiçbir fikrim yoktu. Hep böyle ben çok severim araştırmayı, okumayı falan çok severim. Özellikle ilgimi çeker başka canlı türleri, ne yiyor, nasıl besleniyor, neler vermek lazım. İşte davranışları, psikolojileri bilmem neler çok böyle okurum, çok fazla izlerim. Ee, o yüzden aklınıza bir şey takılırsa, yapabileceğim bir şeyse, bilebileceğim bir şeyse bana sorabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla cevaplarım. Bunu da attık. Aa, buna bir şey daha gösterecektim size. Neyse gösteririm. Ee, bu şey, e, yani aldım ben bunu. Sonra arkadaşıma dedim ki ben böyle bir şey aldım. O da bana dedi ki hiçbir işe yaramıyor. İnşallah yarar. Aa, bana bir tane de böyle çok tatlı bir tane hediye yollamışlar. Kalpli bir tane şey, e, bilezik yani ip. E, sonra ne var? Ha. Şimdi bu, bu ne? Bu atkılı fırça. Ee, Ta-, tabii ki be-, benim için normal bir insan kullanımı gibi olmayacak. Çünkü ben zaten tombiş bir insanım. Ee, o biraz daha sık, hani belki sıkılaştırır falan diye aldım. Tabii ki de biliyorum ki zaten tombiş bir insanın selüliti pat diye gitmez. Zaten çok da kahve tüketen bir insanım. Evet arkadaşlar, selülitim var <laughs> ve kendimle barışığım. Bu benim için hiçbir problem teşkil etmiyor. Sadece dediğim gibi bir tık daha sıkılaşayım diye ve biraz da kan dolaşımını etkiliyormuş. Benim dolaşımsal problemlerim genetik olarak olduğu ve olabileceği için de bunu aldım. Yani arkadaşım işe yaramıyor dedi. Bakalım, umarım yarar. Biraz, evet, gerçekten sert bir şey. Şu şekilde ben bu markanınkini tercih ettim. Ee, bunun içinden şöyle atkılı fırça, bir tane hediye ve e, bir tane de selülit karşıtı bakım kremi çıkıyor. Yine aynı markanın. Deneyeceğim. Deneyip yorum yaparım. Ee, bu arada bir önceki kargomda ne var da, e, şeyi denedim. Epilasyon aletini denedim ve gerçekten çok iyi. Eğer bir epilasyon aleti arayışındaysanız öneririm. Hassas bir cildiniz varsa öneririm. Çünkü hiçbir şekilde kızarma, kaşıntı hiçbir şey yapmadı bende. Yani normalde böyle nokta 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 oluyordu ve gerçekten kaşınıyordu. Orası böyle kıpkırmızı oluyordu falan. Hiçbir şey yapmadı. Ee, onun başlığı özellikle işte porselen mi dedi? Ne dedi? Porselen değil, çok özür diliyorum. Ne dedi? Unuttum. Neyse, zaten orada söylemiştim, markasını görmüştünüz. Ee, oradan bakarsanız, e, özelmiş zaten, hassas cilde sahip olan insanlar için özel yapılmış. Gerçekten hani, e, ben çok beğendim. Hiç şeyde kullanmadım, suda kullanmadım. Hani banyoda kullanımı da var ama ben hiç öyle kullanmadım. Sadece gerçekten hiçbir şekilde nokta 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 yapmadı. Hiçbir kaşıntı, hiçbir şey yaşamadım. O yüzden gönül rahatlığıyla öneriyorum onu. Reklam falan almadım bu arada, biliyorsunuz. Her şey kendi deneyimim. Ee, sonra yine Fundoş için C vitamini tablet aldım. Fundoş artık yaşlı bir köpek ve olabildiğince de böyle şeylerle desteklemeye çalışıyorum. Özellikle kış dönemi, e, destekliyorum. Çünkü vitamin alması gerekiyor. E, bunda C vitamini var. E, ne diyor? Küçük ırk köpekler ve kediler için günlük bir tablet. Fındık tabii ki büyük ırk. Her on kilo için iki tablet diyor. Fındık kaç tane? Oo, günlük sekiz tablet alacak. sekiz, dokuz tablet alacak. Fındık kırk sekiz kilo. Özür dilerim Fındık'ım, kilonu burada <laughs> söyleyeceğim. Ama yemeseydin. Yemeseydin dostum. Neyse, bayağı alacak Fındık. Bundan bayağı kullanacak. yüz tablet varmış. Bitti yani. Bu bir, bir ay bile idare etmez. Bu kutudan bir de şu Biliyorsunuz iki tane e, yavru kedi. Şöyle ben o burada daha önce paylaştım o yavru kedileri. Şöyle onlar yan apartmanı ilaçlıyorlar, tamam mı? Ve e, kedilerin annesi oraya doğum yapmış. Tabii ki hiçbir şekilde kontrol etmeden ilaçlıyorlar. Dolayısıyla zehirlenip ölüyor anneleri. Ve bu üçünü de bulamıyorlar. Ee, böyle devamlı koku falan gelmeye başlayınca, maalesef annelerinin kokusu gelmeye başlayınca inip bir bakıyorlar ki orada üç tane yavru kedi var. Üçü de çok küçük. Bildiğiniz bebekler yani. Neredeyse bir aylıklar. Bir şu kadar falanlardı bana geldiğinde. Sonra o dönemde Kurban Bayramı'ydı galiba ya da Şeker Bayramı, tam hatırlamıyorum. Ee, komşumuz bana dedi ki Su, biz işte apartmanımızda üç tane kedi bulduk. Sen bakabilir misin? Biz işte yarın şehir dışına gidiyoruz falan. O şekilde onlarla tanıştım. Bayağı biberonlar, vitaminler, bağışıklık güçlendiriciler falan. Bir tanesini maalesef kanlı ishalden kaybettik. Ee, o benim için üzücü oldu. Çünkü çok bağlanmıştım o yavruya da. Bu ikisi yani maşallah diyeyim. Ee, iyiler, toparladılar. O yüzden onlara iyi bakmaya çalışıyorum. Böyle birkaç tane iyi mamayı karıştırarak falan veriyorum. ProChoice markasını da Fundoş'a kullanıyorum normalde. Ee, kediler için de denedim. Çok beğenmişlerdi. Geçen sene bahçede yine baktım. Anneli yavru kediler için vermiştim. Bayağı annesi de çok e, besili bir şekilde e, devam etti bu mamayla. O yüzden yine bu mamadan karıştırıyorum. Mesela bu mama Royal Canin falan öyle böyle bir karışım hazırlayıp e, koyuyorum bahçedeki her yere ki iyi beslensinler. E, bu mamayı kaça aldım? yüz, yüz elli beş falandı, iki kilo. E, maalesef artık mama fiyatları çok arttı. Yani ben hem evdekilere ayrı bakıyorum. Biliyorsunuz kuşum var, kaplumbağalarım, kedilerim, köpeğim bilmem ne. Dışarıda yine bir sürü köpek ve kediye bakıyorum. E, ma- maaşımın çoğu oraya gidiyor falan. E, neyse yapacak bir şey yok, hayat. Onlar da benim çocuklarım gibi düşünün. Şimdi bu ne? Bunda üç tane şey siparişi verdim. Yırtmadan açacağız. Evet. Bundakiler de e, bahçedeki kediler için fındığın eski bir tane şeyi var. Kutusu var. Taşıma kutusu. E, Didim'den fındığı getirirken ona koymuştum ama fındık tabii ki artık sığmıyor. Çünkü hem e, boyu olarak büyüdü hem de kırk sekiz kilo bir köpek <laughs> olduğu için asla sığmıyor. Ona soktuğumuzda yedi aylık falandı. Hani beş altı yedi aylık en fazlaydı. E, artık girmiyor. Ben de onu yavru kediler için böyle bir e, korunaklı bir e, küçük kulübe haline getirdim. Çünkü zaten sert plastik olduğu için hani yağış falan da almıyor. Ee, onun içine koymuştum aslında. Onun içinde iki tane bebek yastığı vardı. E, fakat benim minnoşlar biraz bebişlerken ona birazcık Pis pis yani şeyler yapmışlar. <laughs> Dolayısıyla ben o yastıkları atmak durumunda kaldım. Ee, bunları da kış için aldım. Ee, bahçedeki diğer kedi evine ve o şeye, yaptığım kulübeye koyacağım. Ve kışı atlatabilsinler o hayvancıklar da diye. Tabii bunun altına bir de şey sereceğim. Ee, üstüne pardon, battaniye tarzı bir şey sereceğim. Çünkü Ankara çok soğuk oluyor. Tabii buradan hemen mesajımı da geçeyim. Lütfen herkes evinin bahçesine bir kap su, bir kap mama ve eğer hani öyle bir imkanınız varsa bir tane de böyle küçük bir, hani bu kedi evleri falan var ya, koyun sığınsınlar arkadaşlar. Hava gerçekten çok soğuk olacak. Kışa giriyoruz. Bakın daha girmeden nasıl soğuk. Şöyle üç adet de, aha, bunları daha güzel tahmin etmiştim ama değiller maalesef. Ee, otuz liraydı sanırım tanesi. Şöyle biri gri, iki tanesi de yeşil. Neyse, bunları zaten alta sereceğim. Hani biraz daha yumuşak bir alan yaratmak için. Ay, içi gerçekten hiç güzel değilmiş. Hiç hoşuma gitmedi. Yani bunları fındığın altına koysam bunlar paramparça olmuştu zaten. Çok, e, yok, hiç kaliteli değil. <laughs> Kötü kaldı. O yüzden böyle bir e, ara vermek durumunda kaldım. E, son olarak aslında bu siparişlerime ek olarak bir de fındık ve kediler için yine işte şey e, sipariş vermiştim. Her zaman kullandığım bir tane somon yağı var böyle fıs fıs şeklinde. E, mamalarına koyuyorum. İşte biraz daha onları bağışıklıklarını güçlendirsin, tüyleri işte güçlü olsun, tüy dökümü azalsın falan diye. Gerçekten işe yarıyor bu arada. Gerçekten somon yağı kullanabilirsiniz. Sadece güvenilir bir marka aldığınızdan emin olun. Çünkü e, ucuz markalar tabii hani derler ya ucuz atın çiftesi pek olur diye. O yüzden e, bildiğiniz bir markadan gidin. E, ben öyle yapıyorum. Aylardır kullandığım bir marka var. Ondan sipariş etmiştim. İki tane sipariş etmiştim ama e, kargom kaybolmuş. Hatta yaklaşık bir saat kadar önce aradım müşteri temsilcisini. Kargom kaybolmuş. Kimse bana haber falan vermiyor. Üçünde gelmesi gerekiyordu. Bugün yedisi. Neyse öyle şeyler. E, ya bana para iadesi yapılacakmış ya tekrar sipariş gelecekmiş falan bir şeyler olacakmış. Ama beş gün sonra bana bir mail gelecekmiş. Oradan hareket edeceklermiş. Bakalım. Bekliyorum. E, maalesef balık yağı bitti. Kış gelmeden umarım o bana gelir de ben hayvanların mamalarına koymaya devam ederim. Çünkü bağışıklıkları çok önemli. Tam da havalar soğuyor. Onlar için kullanıyordum. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve abone olmayı, zili açmayı, diğer bildirimleri almayı unutmayın. Dediğim gibi bu video tamamen kargomda ne var videosu olmayacaktır muhtemelen. Belki bugün çektiklerimi de size atarım. Ben bugün işte dediğim gibi kayıt olmaya gittim falan. Okulu falan çektim çok az da olsa. Çünkü orada kamera kullanmak normalde birazcık şey yasak. Yani fotoğraf çekimine bile çok fazla izin vermiyorlardı.
Dolayısıyla onları falan eklerim. Bu video biraz karışık bir video olur. Ee, beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize dikkat edin.